Evet, karşımda çok gelen bir soru tipi, gayet kolay. Hep birbirinin üst üste yazacağız. Şu yedinin karesi, beşin kübü, üçün karesi şeklinde. Logaritma kırk dokuz yedinin karesi demek, yüz yirmi beş beşin kübü demektir. dokuz üçün karesi demek, yedi yedi olarak duruyor. beşimiz beş, yirmi yedi üçün kübü. Çarpma bölümü olarak gelir. üç bölü iki olur. Logaritma yedi tabanında beş. bir bölü iki olur. Logaritma üç tabanında yedi. üç bölü bir olur. Logaritma beş tabanında üç. Sadeleşmeler var. Bak, şu üstteki beş, alttaki beş taban gider. Tabanda üç, üstte üç gider. Tabanda yedi, üstte yedi gider. Sadece sayılarım kalacak. üç bölü iki, bir bölü iki ve üç. üç bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı üç dersem ne olur? dokuz bölü dört çıkmış olur. Şıklarda var mı? Var.